Öz Sağlık Sendikası Başkanı Sert'ten emeklilikte yaşa takılanlar açıklaması. Öz Sağlık Sendikası Genel Başkanı Devlet Sert, emeklilikte yaşa takılanlar konusunda önemli açıklamalarda bulundu. Sert, zorunlu emeklilik uygulaması EYT ile birlikte çözüme kavuşturulmalıdır ifadelerine yer verdi. EYT sorunu gündemde yerini korumaya devam ederken yeni bir gelişme daha yaşandı. Öz Sağlık İş Sendikası Genel Başkanı Devlet Sert, EYT'lilere de destek verdi. Sert, halen hazırlıkları devam eden emeklilikte yaşa takılanlar çalışmalarına ilave olarak mevcut emeklilik politikalarıyla tezat oluşturan ve sadece 696 KYK'ları kapsayan zorunlu erken yaşta emeklilik uygulamasının kaldırılmasını, bu kapsamda zorla emekli edilen işçilerin ise yeni düzenlemeyle geri çağrılmasını gerektiğini söyledi. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.